Merhabalar. Sizlere 2 santimlik sarı strafor, yani polpan denilen bir ürünle bir Anadolu evinin kerpiç duvar görünümlü bir Anadolu evinin modelini yapmayı göstereceğim. Bu önceden kesmiş olduğum 6 santim 3,5 santim yüksekliğinde bir parça. Önce kapı ve pencere yüksekliklerini işaretleyeceğim. Örneğin 1,5 santim yüksekliğinde olsun pencere. Evet, pencereyi çizdim. Eni de 1 santim. Şimdi kapıyı çizeceğim. Kapıyı da yine sol taraftan 1 santim içeriden yapıyorum. Kapıyı da 2,5 santim yapacağım. Bu HO dediğimiz, yani 1/87 ölçeğine göre yaptığım bir model. Ben genelde 1'e 87 ölçekte çalışıyorum. Kapının genişliği de 1.1, 1.2 de olabilir. Evet, kapıyı da çizdim. Ben bu straforun yüzeyini sıyırıyorum. Çünkü boya yaptıktan sonra daha güzel bir doku elde ediliyor. O yüzden önceden rahatça üzerine çizebiliyorum. Nasılsa biraz sonra bu çizgiler yok olacak ama öncesinde biliyorsunuzdur, Anadolu evlerinde genelde pencerelerin altında ya da işte duvarın alt tarafında veya pencerenin üst tarafında kalaslar vardır. Onların yerini de belirliyorum. Onların yerini daha sonra taş kerpiçleri çizdikten sonra da belirleyebiliriz. Şimdi kesiyorum. Biraz sonra straforu incelteceğim. Çizgileri kaybetmemek için önceden bunların yerini belirliyorum. Eğer isterseniz strafor kesmek için şu kesme aletini de daha rahat kullanabilirsiniz. Şimdi straforun yüzeyini alacağım.
Evet. Eğer düzgün kesemezsek strafor zımparayla birazcık düzeltebiliriz. Ve ayrıca şimdi duvar kalınlığını, yani yaklaşık 20 santim straforu tekrar kestim. Evet. Kapıyı çıkaracağım. Kerpiç görüntüsünü vereceğim ama öncesinde o biraz önce bahsettiğim kalaslar için yerini belirleyelim tekrar. İşte 1 milimetre gibi bir genişlikte şimdi bir tane kalas atmış olalım. Siz yukarıya da atabilirsiniz. En alta da şuraya da bir tane kalas atabilirsiniz. Şimdi çiziyorum. Yani kerpiç görüntüsünü vermek için straforu kurşun kalemle çizerek derinleştiriyorum. Bu derinleştirmeler zaten boyadıktan sonra gerçekçi bir görüntü veriyor. Şekiller çok önemli değil çünkü bu kerpiç bir ev olduğu için veya taş ev de diyebiliriz. Şekiller değişken olabilir, tuğla olmadığı için. Kenarlarda, yani köşelere daha düzgün taşlar konulur genelde ve daha iri dikdörtgen taşlar konulur. Onları da yaptım. Hatta diğer kenarını da belirginleştirelim. Bir taraf uzunsa bir tarafı kısa yapıyorum. Şimdi bu taraf kısa, burada daha uzun yapıyorum. Evet, aynısını burada da iki tane yapayım. Evet. Kerpiçleri belirginleştirdim. Şimdi boyamaya geçeceğim. Boyamadan önce kalasların yerini açıyorum.
Evet, bu işte cımbız kullanmak çok önemli. Yani maket yaparken birçok konuda cımbız çok önemli. Evet, kalasların yerini de açmış oldum. Beyaz akrilik boyayı çok az toprak sarı ekliyorum. Çok az da su ekleyeceğim. Farklı tonlar elde etmek istiyorum. Bir köşeye tekrar beyaz sıkıyorum. Onu da bu yaptığım karışımdan çok az ekleyerek daha açık bir ton elde edeceğim. Biraz daha alıyorum. Buraya da yine biraz daha ara bir renk oluşturuyorum. Hatta istersen çok daha açık bir ton, biraz daha beyaz. Evet. Neredeyse 4 farklı ton elde ettim. Şimdi çok ince bir fırçayla taşları, burası çok önemli, tek tek boyuyorum. Hani diyebilirsiniz bütün bir fırçayı neden bütün yüzeye sürmüyoruz? O zaman gerçekçiliğini bence kaybediyor. Farklı tonları farklı aralıklarla boyuyorum. Farklı renkler daha bir boyut kazandırıyor, daha gerçekçi gösteriyor. Evet, kerpiçleri boyadım. Tabii kuruduğunda daha çekmiş olacak. Daha farklı görünecek. Biraz daha güzel görünecektir. Biraz araya çok az bir gri ton katacağım.
İstediğim taşı biraz daha griye çevirebilirim. Biraz daha duvar boyut kazanmış oluyor. Evet, şimdi bunu kurumaya bırakacağım. Daha sonra tekrar kerpiç aralarını kurşun kalemle belirginleştireceğim. Kalaslarını ve sırasıyla kapı pencerelerini yapacağım.